Evet Özlemciğim, nereye gidiyoruz yine? <laughs>
Söyleyeyim mi gerçekten?
Nereye gidiyoruz?
Söyleyeyim mi?
<laughs> Kokoreç yemeği mi?
Hayır, midye.
Midye mi?
Sana.
Aa, Taksim'in şeyleri çalışmaya başlamış. Artık normale dönüş başladı. Bugün Temmuz'un kaçındayız Özlem? Temmuz'a girmedik daha.
on yedi. Haziran on yedi.
on yedi Haziran'da çekiyoruz arkadaşlar bu videoyu.
Sosyal mesafe bir tek
Şimdi yine televizyona çıkarız biz büyük bir ihtimalle.
<laughs> Hep çıkıyoruz ya.
<laughs> Geçen sefer Kanal D'ye konuk olmuştuk.
Bizden başka gez bizden başka gezen olmadığı için.
Değil mi?
Ee, gezen kadın ve gezen adam.
Vallahi <laughs> yürüyen adam ve yürüyen kadın aşkım.
He, evet, pardon, pardon.
Lütfen.
Yürüyoruz yani, sürekli yürüyoruz gerçekten.
Vallahi billahi.
Artık
Bugün toplu taşımayı artık kullanmaya başladık bu sıralar. Çünkü neden?
yürüye yürüye.
Artık e, pandemi yavaşlıyor.
Şu dezenfektandan alayım. Yürüye yürüye on iki kilo verdirdi bana.
Aynen. Burada var mı ki dezenfektan? Ha, varmış.
Var tabii. Ayakla basacaksın. Gelmiyor.
Ayak bozuldu. Tamam, bana da sık Özlem. Hazır senin elindeymiş.
İyi, bayağı bir geldi.
Tamam. Teşekkürler.
Thank you.
Evet. Her zamanki gibi. Bir şey dayanmıyor.
Biz
Bozulmuş yine.
bir sürü insan kullanıyor.
Evet yani günde yüz binlerce insan.
Kullanmaları güzel ya.
Evet evet.
Kullansınlar.
<clears throat> Bu arada şeyin açılması hoşuma gitti. Tramvayın. Ha bu arada Decathlon bulursak lütfen bana bir tane ayakkabı alalım.
Şey, Skechers'a sormayacak mıyız senin ayakkabıları?
Yazlık. Aa, Skechers doğru. Bir gidip soralım.
Ama o da öteki uçta.
Aynen. E olsun canım, vaktimiz var, hayret bir şey.
Yok.
Gezmeye geldik sonuç itibariyle yani.
Var var da. Şey, burada Decathlon yok galiba. Ah.
Vardır vardır. Aa, Hamzazade de açılmış. İyi iyi. Normale dönmüş bayağı. Bak. Ya Hamzazade'nin bu vitrinine de bayılıyorum Özlem ha.
Hakkızade canım.
Hamza haklı. <laughs>
Hamzazade, ha ha. Hamzazade.
Yine uydurdum kafadan ya.
Ya senin bu hastalığın ne yapacağız?
Vallahi ya benim bu hastalığım çok kötü. Aa, tişörtçü.
Evet.
Aşka. Tişört alabilir miyiz? Bir bakayım.
Bir tane, sana bir tane tişört, bir tane ayakkabı.
E tamam, tişörtlü bakayım. Yeni modeller gelmişse bir tane tişört alacağım.
Tamam.
Yani bayağı uzun zaman gelemeyeceğiz buraya.
Tamam. Evet.
Bu arada mağazalar falan açılmış, güzel.
Bir tane tişört, bir tane ayakkabı. Ben kendime terlik alacağım.
Tamam, sen de terlik al.
Şey alacağım. E, yani normal yürürken değil de iç, evde giymeye.
Özlem, döner mi yesek ya?
Ya bilmiyorum.
Yok yok, sana benim midye sözüm var.
Ya midye de bilmiyorum, sen midyeyle doyar mısın?
<laughs>
Öyle bir şey de var.
Değil mi?
Ya çiçek pasajını orada mı yiyeceğiz?
<clears throat> Evet. Ya bu kikiki iflas eder dedim burada ama kikiriki. Kolezyon yok ya.
Neyse aşk, o, o, hepsini birden almayalım.
Sevmiyorum ben orayı.
E, e, şeyimiz olsun. Bir dahaki sefere de baş almaya geliriz.
<laughs> Değil mi? Vallahi etraf canlanmış ama sosyal mesafe pek kalmamış Özlem.
Vallahi bence etrafı biz canlandırıyoruz.
Adidas da açılmış.
Ya bizim kadar alışveriş yapan insan yoktur herhalde.
Vallahi Adidas da açılmış bak. İyi iyi, hepsi açılmış vallahi. Tüm mağazalar.
Bizim nasıl kendimize göre ihtiyaçlarımız varsa herkesin var aşko.
Yani.
Herkes yırtık pırtık şeylerle gel. Gerçi yırtık pırtıklar da moda da. Sana büyük beden ayakkabı bulmak lazım. Şimdi nerede bulacağız?
Evet de benim tişörtçü nerede?
Tişörtçü ileride değil mi?
Geçtik gibime geliyor sanki.
Ha, Gratis'ten ben oje de alacaktım.
Ay maşallah.
Alsam mı? Bak indirim var.
Alırız alırız, dönüşü alırız. Özlem, benim tişörtçü geride kaldı.
Hayır ya.
Evet.
Daha görmedik onu. Tam bir de terlikler gelsene.
İkinci ürüne yüzde kırk indirim yapıyorlar.
Şey ama ben böyle terlik değil de lame istiyorum.
Sana şöyle şeyli alalım, taşlı alalım.
Yok ya.
Arabiya.
Lame istiyorum ama yok galiba.
Özlem gel gel gel. Orası pahalıdır yavrum, gel gel. Ha köpeğe bak.
Bizim orada var. Oradan alacaksın mı?
Bak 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 bak. Alırım alırım. Bak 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 bak.
Çok tatlı değil mi?
Evet. Isıran tişörtçü ileride kalmış, evet. Ya şu tarihi bina var ya, deli oluyorum bu binaya.
Evet, çok güzel.
Çok güzel burası ya. Vallahi harika bir yer yapmışlar ya.
Ben
Collins. Collins ne demiş? elli lira. Bak iki yüz elli T L'lik alışverişinize kasada elli T L anında.
şey canlansın diye ya.
Evet.
Kimsecikler yok gördüğün gibi.
Dors'ta gömlekler ucuzlamış, bana bak.
Senin tişörtü de indirim, indirim yapmıyor.
Burada işte, burada burada burada. Bak bak köşede. Vallahi hiç indirim yapmıyor adamdan.
Yani bu şeyler yerde indirim var. Bir alanı bir bedava yapsa ya.
<laughs> Bu arada buraları niye polis basmış böyle Özlem?
Ben sana yapması lazım.
Burada bir şey var ha. Bak. Bayağı bir polis var. Evet, benim tişörtçüye geldik arkadaşlar. Burası. Aa, şimdi hangisini alacağız ya?
Sana şey, bunu şunu alacağız aşkım.
<laughs>
Einstein. Einstein'ı alacağız sana.
Hayır hayır, Einstein'ı almam.
Onu almadık. Evet, aynı sen Einstein'sın çünkü.
Şöyle şu Joker'i mi alsak?
Ya da Joker'in kır bu bak bu güzel kırmızılısı sarılısı falan değişik. Başka da güzel tişört yok ki burada.
Gel, nasıl yok ya, burası benim tişörtçüm ya.
Ya aldık yani yani.
Rocky Balboa var. Gel bakalım. Aa, kolay gelsin. Hoş bulduk. Allah, Özlem uçtu benim şey yine. Yok yok, kırılmaz kırılmaz bu her gün. Joker'i alalım biz bugün. Şu dışarıda var ya Joker.
Tamam. Ya da şey geldiyse hani sen Daha önce gelmiş miydiniz?
Onu he he. Biz hep geliyoruz ya zaten.
Şu şey astronot muydu ne?
<laughs> Hayır hayır, astronottan vazgeçtim, gel. Joker'i alalım.
Biz her geldiğimizde geliyoruz buraya bir tane alıp gidiyoruz.
Evet, şimdi kapatalım burada.